Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız baş ağrısı ve karın ağrısı gibi kronik ağrıları ortadan kaldırmak için yapılan çalışmadır. Bu hazırladığımız çalışmanın üzerine nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda sürekli taşıyın. Her zaman vücudunuzdaki ağrıların yavaş yavaş azaldığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha farklı şekilde yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma korkularınız, içinizdeki kaygılar, bunları ortadan kaldırmak için yapılan bir çalışmadır. Boşluk koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın ve elinizde güzel bir yerde saklayın. Allah'a emanet olun.